26 Eylül 2015 tarihli İlmin Bayramı Birlik Çalışması. Bugün bağlar çözülüyor ve yeni ışık zamanın sesiyle doğuyor. Bugün ışık kayıtlanıyor ve o ışık her birimizin yaşamından ışık olan yaşama aşk olup akıyor. Bugün toprak kokuyor ve o koku yaşam olup levhiye iniyor. Bugün koku yükseliyor. Enkazı kaldırdık, yaşamı süpürdük, ışıkla yürüdük ve o ışıkta her birimizden yaşama döküldük. Bugün her birimiz merdivendi. Bugün burası her birimizin eviydi, yüreğiydi ve mahrekti. Bugün bayram günüdür ve bugün bayram insanın günüdür. Ve o gün yaşam olup yere dökülür ve toprağın emdiği ışık her bir yürekten yaşama ışık olup görünür. Ve bugün sonsuzluğun ışık yaktığı gündür. Yola çıktık, işte yaşam, işte yol ve işte cennet. Aha, ha, aha, işte bu şimdilik.